Herkese tekrardan merhaba. 2-3 günlük bir aranın ardından yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda Among Us, kendi Among Us'ımı yapıyorum serisinin ikinci bölümü olacak. İlk bölümde bildiğiniz gibi giriş bölümünü yapmıştık. Zaten o videonun da şeyini yukarı bir kart olarak eklerim. Tıklayıp gidebilirsiniz. İlk önce girişini yapmıştık. Sadece birkaç ufak temellerini atmıştık oyunun hafif hafif. Tabi bu arada ben de kendimi düzene sokmaya çalıştım bu 2-3 günlük süreçte. Normalde geç yatıyordum çok. Sabah 6'da 7'de falan yatıyordum. Bunu ayarlamak için kendimi biraz zorladım ve şu anda 1'de yatıp sabah 8 gibi kalkıyorum artık. Bu videoyu da zaten yatmadan önce çekiyorum ki yaptıklarımı anlatabileyim size. Ufak ufak da olsa. Burası sadece başlangıç kısmıydı, bu videonun girişi gibi düşünebilirsiniz. Hadi o zaman yaptıklarıma geçelim. Evet, tekrardan geldim. Bildiğiniz üzere oyunumuzun ilk başta temelini atmıştık böyle hafif hafif. Böyle. Yani temel de denmez de yani bu neydi ki o yani? İğrenç bir şeydi. Sadece karakter hareket ediyor falan, zaten yanlış yapmışız. Oraya geçelim şimdi. Online'da mantık öyle işlemiyormuş. Çünkü ben online yapmayı bilmiyordum. Evet. Her neyse. İlk önce online yapmak için başladım. Server kurmakla başladım. Kendi bilgisayarımda kuracağım tabii ki. Oynayabilmek için kendi aramızda arkadaşlarımızla. İsterseniz size de atarım, kendi arkadaşlarınızla aranızda oynamak için ileride şey yapabilirsiniz. Kendi sunucunuzu kurup gerçekten basit. Onların videosunu da çekerim istediğiniz takdirde. Her neyse, buraları geçelim, videoyu fazla uzatmayalım gereksiz şeylerle. Her neyse, YouTube'da bir Tom Weiland adlı bir kanal var. Kendisi Unity ile oyunlar yapıyor ve şu an bir online oyun üzerinde çalışıyor galiba bildiğim kadarıyla. Kendisi güzel bir tutorial şeyi yapmış, serisi yapmış. Bu online yapmayla alakalı. <clears throat> O zaten linkini bırakırım aşağıda. Her neyse, bu videoyu <clears throat> izleyerek ben ondan bakarak yani online yapmaya çalıştım. Hafif hafif de yaptım. Sadece birkaç şeyler var, daha çok ekleyeceğim şeyler var. Ama temelini attım yani server'ın, sunucunun. Zaten onunla birazdan nasıl çalıştığını göstereceğim. Yani bu 2-3 günlük süreçte ben sadece bunları yapabildim. Çünkü vaktim yoktu. En başında anlattığım gibi videonun kendimi düzene sokmaya çalışıyordum. Her neyse, şimdi nasıl yaptığıma geçelim. Her neyse. Evet, şimdi sırada 2-3 günlük süreçte ne yaptığıma dair şeyler var, bilgiler, her neyse, her ne boksa onlar var işte. Neyse, ilk önce oyun ismini değiştirdim. Arkadaşlarımla bir konsey kurulu bir şeyler yaptık. Ve oyunun adını işte bu koydum. Şimdi söylemek istemiyorum. Her neyse, gördünüz zaten. Ve sonrasında karakterler üst üste, hani arka plandaki şeyler, objeler üst üste spawn oluyor, onu değiştirdim. Bir de arka plan ekledim fakat bu arka plandaki yıldızlar ayrı ayrı hareket ediyormuş. Ben Among Us'ı bunu yeni fark ettim ve şu an üstte spawn oluyorlar. Her neyse, farklı farklı spawn oluyorlar normalde.
Ve bunların da boyutlarını ayarlamam lazım. Baksanıza şunlara. Zaten bu kullanıcıya da bağlan şey burada böyle olmayacak. Ben bunu sadece test amaçlı koydum. Bu şu an main menüde, ana menüde yaptığım değişikliklerde gördüğünüz gibi şu an böyle spawn oldu. Bir daha açalım. Biraz geç açıldı. Evet. Bu sefer de böyle spawn oldular. Gördüğünüz gibi farklı farklı. Her neyse bunu geçelim ve de şey göstereyim ben size hemen. O kodu nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi hızlarını da random olarak ayarladım ki biri sola biri sağa falan gitsin diye. Onu da ayarladım. Ondan sonra pozisyonlarını da eksi 4 ile 2 yaptım x ekseninde. Y ekseninde de eksi 4 ile 4 yaptım ki üstte aşağıda bir yerde spawn olsunlar. Neyse bu kadar basit bir kod zaten bu. Bunu biraz daha geliştirmem lazım. Hepsini düzelteceğim daha. Şimdi de şeye geçelim. Server kısmına, en önemli kısmı. Evet, muhtemelen bunu videonun ortalarına falan koyarım. Kısa bir duyuru çekmek istiyorum. Duyuru yapmak istiyorum. Duyuru çekmek istiyorum ne ya? Evet, bunu videonun ortalarına falan koyarım editlerken. Şimdi kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Bu Beginner's Circle Jam diye bir Game Jam varmış. Ben bunu Itch.io'dan gördüm, fark ettim. Kendimi geliştirmek ve arkadaşlarım da kendisini geliştirmek amacıyla ekip olarak buna katılacağız. Ve 5 saat sonra, yani 6 saat sonra sabahına başlayacak. Sabah kalktığımda artık temaya bakarım. Temada aynen 3 saat önceden açıklanacakmış Discord kanalında. Kurallar murallar var. Ödül havuzu gibi bir şey var sadece. 20 dolarlık bir şey alıyorlar, 7 dolarlık bir şey alıyorlar, bir de 3 dolarlık bir şey var. Küçük ödül yani ama asıl amaç burada zaten insanın kendisini geliştirmesi. Bu jam galiba 9'unda başlıyor, 7 gün sürecek. Aynen 16'sında bitecek, bir hafta sürecek. Bir hafta boyunca ben 1-2 günde bir oyunla ilgili yaptığımız şeyleri YouTube kanalına atarım. Evet, şimdi server kısmındayız. Burası değil, pardon. Ahan! Böyle açtık yanlışlıkla. Neyse. Server kısmı için <clears throat> balgamını sikeyim. Evet, az önceki olay için kusura bakmayın. Tatsız şeyler yaşandı. Her neyse, dediğim gibi Visual Studio'dan bir proje açtım, yeni proje. Bu proje sayesinde burada kendi bilgisayarımda server açabilecektim. Yani whole local, dedicated mi? Aa! Ya bir insan 4 seferde de nasıl anlatamaz şu olayı ya? Tamam, bu sefer anlatıyorum, evet. Yeni bir proje açtım Visual Studio'dan. Evet, artık ciddi olalım ve şu şeyini anlatalım. Evet, kendi kendimi sansürlüyorum bu arada. Her neyse, ilk önce Visual Studio'dan bir proje açtım. Bu proje ile şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bir dakika, F5 tuşuna basalım. Konsol ekranı çıkıyor. Konsol ekranında da server şey yapıyor. Açılıyor. Server'ı çalıştırabiliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi şu an server çalıştı. 30 tick'te çalışıyor saniyede. Server çalıştı. Port adresi de bu 26590'da. Evet. Server çalıştırdıktan sonra oyunumuza geliyoruz. Birazdan burada mesajlar yazacak. Şimdi ben buraya bağlanmak istiyorum mesela. A, B, C adı kullanıcı adıyla bağlanayım diyorum oyuna. Bağlandığımda oyunda bir kullanıcı adım oluyor üstümde. Burası zaten ilk oyunun toplantı yeri gibi bir şey var ya, bekleme lobisi olacak. Evet, paketler yüklendi diyor. Şu an incoming connection from benim IP adresimden şuradan bir bağlantı gerçekleşti diyor. Evet ama burada şeyin olması lazımdı. Ben ona bir bakayım. Bakalım, bakalım. Paketlerde olacaktı. Welcome UDP test received. Bir dakika, hatayı bulamadım. Evet. Şuraya bakmak istiyorum. Okey. Video dışında çalışıyordu bu. Şu an niye çalışmıyor? Neyse, şöyle bir şey yapalım. Sonra sonra başlatalım. Daha server. Evet, mesaj yazamıyoruz. Evet. Şu an mesajlar gözükmüyor. Neyse, ben bunu bir iki dakika bir bakıp geliyorum hemen. Evet, sorunu çözdüm. Çünkü normalde burada diğer sahne yükleme gibi bir kod yoktu bu Unity'de. Ben eklememiştim test etmeden önce. Bunu da 3 saniye bekledikten sonra yükletiyorum. Diğer sahneyi diğer sahnede server kontrol edecek bir herhangi bir şey olmadığı için server'a paket yollayamıyorum ve dolayısıyla da paket de alamıyorum. Yani server'la alakası kesiliyordu ondan. Sadece şimdilik test amaçlı, onu da düzelttim. Şimdi nasıl çalıştığını göstereyim. İlk önce server'ımızı çalıştırıyoruz, sunucumuzu. Buradan F5'e basarak. Evet, 30 tick ile çalışıyor diyor. Server başlatıldı. Paketler yüklendi. Server 26590 portunda çalıştı diyor. Şimdi Unity'den de açtığımızda bu Client Manager dediğimiz şey şu an server'a bilgileri yollayabiliyor bu şeye, bu tarafa.
Şimdi ilk önce kullanıcı adımızı giriyoruz. Bağlan diyoruz. Hop. Şimdi bu UDP ile paket yollamayı kontrol etmek için yazdığım bir şeydi. <laughs> Burada da sunucuya geldiğinizdeki şey yazıyor. İşte bu sadece test amaçlıydı bu da. Burada da aynı şeyler yazıyor şu anlık. Şimdi bunu bu server'a bağlandığımda bu game sahnesinde, oyun sahnesinde, buradaki sahnede de bir client manager olması lazım ki ben burada hareket ettiğimde buraya gene server'a bilgi yollayabilsin, paket yollayabilsin. Server'a bana geri paket bilgi yollasın ki oyuncular birbiriyle iletişim haline geçebilsin. Bir sonraki videoda bunları geliştirip oyuncu kontrollerini falan da değiştirmem lazım. Zaten bu yazdığım kodlar bir işe yaramıyor. Çünkü paket halinde yollamam lazım buradaki kodları. Mesela karakter sola hareket etti diyorum. Hop sola hareket etti diye bir kod alması lazım. Yani bu ilerideki videolarda göstereceğim nasıl çalıştığını vesaire. Yani şimdi şeye geçelim. Videonun sonuna. Evet. Evet, kısaca bu videoda yaptıklarımızı özet geçecek olursak diğer videodaki farkları, yani diğer önceki bölümdeki farkları anlatırsak oyun ismini değiştirdim. Tekstürünü değiştirdim, fontunu. Sonra arka plan ekledim. Karakterlerin şeylerini düzelttim bir tık. Sonra server'ın ayarlarını yaptım hafif hafif başlangıç için. İlk önce server'a bağlan diyoruz. Bir mesaj yolluyor bize. Tabi bu gözükmüyor. Bağlantımızda ABC ismiyle bağlandı. Hemen ismimizi değiştirelim, öyle deneyelim. Burada da server'a mesaj yolladı. Ve player bir oyuncu bir bağlan diye ID'siyle. Sonra ismimizi değiştirelim. Şöyle bir şey yaptık. 3, 2, 1. İkinci oyuncu bağlandı diyor. Player 2 ID'si Kasparov bağlandım. Sonra iki videoda bu karakterlerin hepsini burada birleştireceğiz. Görüşmek üzere. Bir de videonun ortalarında yaptığım duyuruda anlattığım gibi Game Jam'e katılacağımız için bu sürede, bir haftalık süreçte belki Among Us videosu gelmeyebilir. Among Us'ın yani yapımı ile ilgili video gelmeyebilir. Ama bu süreçte 3-4 tane video atmayı planlıyorum ki Game Jam'de nasıl ilerliyoruz, neler yapıyoruz diye video atmayı planlıyorum. Yayında açabilirim. Görüşmek üzere.